Merhabalar sevgili Sosyal Depomcular. Sizlerle LGS kapsamında bakanlığımızın yayınlamış olduğu MEB örnek soruların Nisan ayı örneklerini birlikte çözümleyeceğiz. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur diye bize soruyor. Mustafa Kemal'in askeri idadi eğitimi gördüğü Manastır şehrinin genel özellikleri şöyledir. Manastır önemli bir ticaret ve konsolosluk şehridir. Bu özellikler şehirde kültürel bir zenginliğin oluşmasına katkı sağlamıştır. Fakat konsolosluklar bakanlarda ayrılıkçı fikirlerin yayılmasında etkili olmuştur. Aralarında çekişme bulunan çeşitli din ve milliyetten insanların bir arada yaşadığı Manastır'da özellikle Sırplar, Bulgarlar ve Yunanlar kiliseleri aracılığıyla bölgeye hakim olmak istemişlerdir. Şimdi bakalım hangisinin cevabı yokmuş. Manastır şehrinin sosyo-kültürel özellikleri nelerdir diye soruyor. Baktığımız zaman farklı milletler bir arada yaşamış, bir de kültürel bir zenginliğin olduğunu zaten söylemiş bize, o yüzden bu doğrudur. Yani bunun cevabına ulaşabiliriz. Hangi kurumlar ayrılıkçı düşüncelere destek vermiştir diye soruyor. Baktığım zaman kiliselerin burada ayrılıkçı düşüncelere destek verdiğini söylemiş. O zaman bunun cevabına da ulaşırız. 20. yüzyılda bağımsızlığını kazanan milletler hangileridir diye sormuş. Burada hangileri bağımsızlığını kazanmıştır demiyor. Bakın hakim olmaya çalıştılar ama bağımsızlığını kazandılar dememiş. Bu yüzden de bizim buna ulaşma şansımız yok. Cevabımız ortaya çıktı. Yine diğer şıkkımıza bakalım. Mustafa Kemal askeri idadi eğitimini hangi şehirde almıştır? Burada Manastır'da eğitim gördüğüne dair bilgileri vermiş. Zaten ne diyor? Askeri idadi eğitimini gördüğü Manastır şehrinin dediği için biz bunun cevabına da ulaşabiliriz. Burada hangisinin cevabı yoktur diye bize sormuş. Bu yüzden de cevabımız C şıkkı olacaktır. Tanzimat dönemindeki bazı aydınlara göre Osmanlı Devleti'nin yaşadığı sorunlar mutlakiyet rejiminden kaynaklanıyordu. Bu yüzden meşrutiyet ilan edilmeliydi diyen bir tarihçi devletin kuruluşunun öncelikle hangi alanda yapılacak düzenleme ile mümkün olacağına dikkat çekmektedir. Bakın mutlakiyet yani tek kişinin yönetimi, mutlak yönetimden bahsediyor. Meşrutiyette ise kralın yanında meclis var. Bunlar neyle alakalı şeylerdir? Yönetimle alakalıdır. O zaman burada siyasal durum ön plana çıkmış olur. Çünkü yönetim dediğimiz şey siyasi bir durumdur. Yani devletin yönetimleri, diplomasiler, antlaşmalar, tüm bunlar siyasidir. Burada da mutlakiyet yerine meşrutiyeti öngördükleri için, bunu savundukları için burada siyasal bir durum vardır. Yani Osmanlı'nın öncelikle siyasal alanda bir yenilik yapmasını savunmuşlar. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Metne göre bu cemiyetle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti, Sivas Valisi Reşit Paşa'nın eşi Melek Reşit Hanım ve arkadaşları tarafından Sivas'ta kurulmuş, kısa sürede Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde birçok şubesi açılmıştır. Düşman işgallerini büyük bir hassasiyet ve dikkatle izleyerek İtilaf Devletleri ve İstanbul hükümetine karşı zaman zaman protesto metinleri yayınlayan, Milli Ordu'ya para ve mal yardımı için kampanyalar başlatan, milli mücadele için Anadolu'ya geçenlere kutlama mesajları gönderen bu cemiyet, Kurtuluş Savaşı boyunca Türk kadınının iftihar edeceği büyük hizmetler görmüştür. Şimdi şıklarımıza bakalım. Kurtuluş Savaşı'na maddi ve manevi destek vermiştir. Bakın İtilaf Devletleri'ni ve İstanbul hükümetini protesto etmişler. Bu bir.
İkincisi para ve mal yardım yapmışlar. Demek ki o zaman hem maddi hem manevi destek vermişlerdir. Yani doğrudur. Anadolu'daki bazı şehirlerde örgütlenmiştir. Baktığımız zaman Sivas'ta kurulmuş, kısa sürede Anadolu'nun çeşitli şehrinde birçok şubesi açılmıştır diyor. Demek ki farklı farklı şehirlerde örgütlenmişlerdir. Bu da doğrudur. Türk kadının cesaretine ve vatan sevgisine örnek olmuştur. Evet, burada Türk kadını cefakar davranmıştır, fedakar davranmıştır ve öncülük etmiştir bazı şeylere. Bu yüzden de vatan sevgisine örnektir. Yani doğrudur. İstanbul hükümeti ile işbirliği yapmıştır. Burada İstanbul hükümeti ile işbirliği yok. Tam tersine İstanbul hükümetine karşı bakın zaman zaman protesto metinleri yayınladılar diyor. Demek ki onların karşısındalar. O yüzden biz buna ulaşamayız. Zaten bize de hangisine ulaşılamaz diyor. Bu yüzden cevabımız dedenin D'si olacaktır. Atatürk bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Atatürk, bugünkü hükümetimiz, devlet teşkilatımız doğrudan doğruya milletin kendi kendiliğinden yaptığı bir devlet teşkilatı ve hükümettir ki onun ismi Cumhuriyettir. Bakalım hemen. Ülkenin güçlü bir ekonomiye sahip olması gerektiğini, burada ekonomiyle ilgili bir şey yok. Hiçbir şey yok. O yüzden eledik. Temel hedefin çağdaş uygarlık düzeyine çıkmak olduğunu, burada inkılaplardan, yeniliklerden bahsetmemiş, yönetim şeklinden bahsettiği için bunu da söyleyemeyiz. Ülkedeki bütün vatandaşların kanun önünde eşit olduğunu, burada hiçbir zümreye ayrımı yok, herkes birbirine eşittir tanımı olmadığı için bunu da eleyeceğiz. Cumhuriyet yönetiminin halkın istek ve arzusuyla oluştuğuna, evet buna ulaşabiliriz çünkü bakın Cumhuriyettir demiş. Neden? Millet kendiliğinden yaptığı diyor. Yani millet kendisi bunu seçti. Kendisi bunu arzu etti. O yüzden bu devlet teşkilatı Cumhuriyet ilan edildi. Bunu halk kendisi seçti. Kendiliğinden dediği için o yüzden biz buradan bu sonuca ulaşma şansımız bulunmaktadır. Bu yüzden de cevabımız D şıkkı olacak. Yani Mustafa Kemal Atatürk burada Cumhuriyet'in Türk milleti tarafından tercih edildiğini ve halkın kendi kararı olduğunu belirtmiştir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisinin nüfus mübadelesi sorunu karşısında Türkiye'nin uyguladığı dış politika ilkelerinden biri değildir diye sormuş. Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanmasından sonra Türk-Yunan ilişkilerinde belirleyici olan ana sorun nüfus mübadelesi olmuştur. Lozan Barış Antlaşması'na göre Yunanistan'daki Türkler ile Türkiye'deki Rumlar yer değiştirecek, İstanbul, Bozcaada ve Gökçeada'daki Rumlar ile Batı Trakya'daki Türkler bu değişimin dışında tutulacaktı. Yunanistan antlaşma hükümlerine aykırı olarak Türkiye'de daha fazla Rum nüfusu kalmasına çalıştı. Bu durum Türkiye'nin tepkisine neden oldu. Yunanistan'ın Batı Trakya'daki Türklerin mallarına el koyması üzerine Türkiye'de İstanbul'daki Rumların mallarına el koydu. Daha sonra Atatürk'ün gayretleri ve iki tarafın sağduyulu girişimleriyle bir antlaşma imzalanarak sorun çözüldü. Şimdi şıklardan tek tek gidecek olursak, milli menfaatleri esas alma. Burada Türk milletinin menfaatleri esas alınmış mı veya onlara aykırı bir durum var mı? Hayır.
Türk milletinin isteyeceği şekilde bu sorun çözülmüş. Yani bizi zor durumda bırakan haklar verilmedik. Karşılıklı haklar verdik. O yüzden burada milli menfaatleri esas aldığını söyleyebiliriz. Çünkü aykırı bir durum olmadığı için. Karşılıklılık vardır. Mütekabiliyet diyoruz buna. Bakın onlar bizim mallarımıza el koydu. Biz de onlarınkine koyduk. Bu nedir? Karşılıklı olmasıdır. O zaman bunu da aldık. Barışçılık diyor. Barışçılığa baktığım zaman bakın iki tarafta sağduyulu girişimleriyle diyor. Demek ki barışçı tutumlarından bahsediyor. O zaman bu da vardır. Ama dünya kamuoyunu dikkate alma olayı yok. Burada dünyanın herhangi bir yerinde olaylar meydana geldi. İnsanların fikirleri bu yöndeydi. O yüzden çözüldü. Buna dair bir vurgu olmadığı için burada dünya kamuoyunu dikkate alma durumu olamaz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet sevgili sosyal depomcular, sizlerle Nisan ayının MEB örnek sorularını birlikte çözümledik. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın, kendinize iyi bakın.